Call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir challenge deneyeceğiz Oytun'la birlikte. Challenge'ımızı da şu şekilde hemen anlatayım. Şimdi kıyafetlerimiz dolabımıza giriyoruz. Kıyafete giriyoruz. Oradan bakın rastgele tuşuna basıyoruz. Rastgele olunca size rastgele kıyafet veriyor. Mesela bak, okyanus verdi. Ama maça girince değişiyor tabii ki de. Biz bu challenge'ımızda bize rastgele skin verecek ve biz o skinin değerine göre silah alacağız. Mesela bize gece ışığı verecek. Biz sadece sıra dışı yeşil silahlarla oynayabileceğiz. Onun dışındaki silahlarla, nadirlikteki silahlarla oynamayacağız. Mesela altın silah ve altın kıyafet verdi mesela efsanevi. Biz sadece efsanevi silahlarla oynayabileceğiz. Challenge zor ama denemekte fayda var. Şimdi bunu rastgeleye alıyorum. Merhaba Oytun, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Oytun da bana yardım edecek. Çünkü tek tek kişi yapmam biraz zor olacak. Yani tekli bir maçta yapmam biraz zor olacak. Geçelim o zaman videoya. Arkadaşlar, bu videoya 15 like gelirse çok sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar, okyanus verdi bize. Okyanus da Legendary, yani bizim Legendary silah bulmamız lazım. Efsanevi altın renk silah. Oytun da bu challenge'ı kendisi yapmak istedi.
Hı.
İkimiz de challenge yapıyoruz. Oytun, senin skinin hangi derece, mor muydu?
Ben evet, Epic.
Evet, Oytun da mor. Böyle safe bir yere atlayalım.
Yani
Gel şuraya atlayalım.
Circle Epic
Vallahi en zor skin bize geldi. Efsanevi ile mor. Mor tabanca çıkabiliyor ama ya da av tüfeği ama efsanevi zor ya. Neyse, deneyelim şansı.
ya. Mavi değil mi?
Bir de okyanus altın mı?
Neyse.
Bir de arkadaşlar.
Neyse. No, not golden.
Aa, çok adam atladı.
Ama
Ne diyeceğimi unuttum bir an.
hani safe bir yere atlıyorduk?
Bence gidelim gidelim Oytun, Oytun geri dön.
Ben
Geri dön. Şuraya gel.
havadan
Legendary bulmam çok zor. Legendary bulamazsam alamam. Yapı adamı öldürdük diyelim Legendary bir silah bulup. Şey yapacağız. Adamı sadece loot'unu alabiliyoruz. Yani silahını alamıyoruz. Mermi alabiliyoruz. Bir de yapı malzemelerini alabiliyoruz adamların. Şöyle gidelim. Oytun, Legendary bir silah görürsen
alalım yoksa çok zor. Aa, buraya bir de o var.
bu arada mini kalkan da alabiliyoruz.
O zaman hadi altın silahı.
Tamam bak helikopter almam iyi oldu. Böylece şey bir yer
Aa, aynen daha hızlı buluruz. Dur o zaman beni de alsana.
tamam.
Bu arada arkadaşlar daha çok challenge gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yorumlarınızı okuyorum. Bir dakika aşağı ineyim.
Abi şurada sandık var.
Aa, adam varmış burada. Şuradan ben kalkan alıyorum. Aa, kalkan değil.
Benim cana ihtiyacım var. Tamam. Tamam gel.
Evet bakalım buradan. Ya. Evet. Altın silah bulunmak için.
Şey bulmamız lazım.
Yeşil çıksa
Loader'lar var ya. Türkçe.
efendim?
Ben mavi bir şey upgrade diyebilirim. Upgrade'lemek var.
Ay.
Ama mavi bir şey bulmam lazım.
Vallahi zor.
Ve
Ama
ya şey bu arada işaret bir şeyini kullanalım ama birine vurmak için değil. Sadece şey için. Birilerini vurmak için.
bilmiyorum, sen kullan, ben sadece altın silah kullanacağım.
Tamam. Firefly.
Ateş böceği de yok çünkü o da mavi. Burada.
Aa, okey. Tamam gel o zaman. Hiçbir şey bulamadım.
Aynen hala hiçbir şey bulamadım.
Bence yeni yana.
Gel şeye gidelim. Aha, şuradaki yata gidelim.
Bu yeni şeyi alalım. Yeni şeyi alalım bunun yanına.
Hadi aramaya devam.
Ha tamam.
Burada bir chest var da.
Tamam ben bir tane büyük kalkan buldum.
Legendary çıkması biraz zor. Ben
Şey alalım. Loot şeyini.
bir dakika, ben biraz sesi kısayım.
Tamam ben supply drop alacağım. Pardon konuşalım.
Şuradaki sandığı da alalım. Bir taktik deneyeceğim.
Var istersen al. O 50'yi al bence Bora.
50'yi basabiliyorum. Mermimiz çok fazla da. Aa, drop düşüyor.
Uuu kötü oldu. Onu aldım ben işte düşürdüm.
Aa. Tamam.
Ben şimdi drop'u.
Mor silah çıktı, aldım.
Tamam. Çünkü Oytun'un skin'i mor. Mor eşyalar alabiliyor. Ben hala arıyorum.
Tamam. Elini sana getiriyorum diyorum bir tane.
Hala arıyorum. Arkadaşlar videolarıma destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Artık daha güzel montajlar yapmaya çalışıyorum. Aa, adam adam adam. İnşallah sizleri montajlarımla mutlu edebiliyorumdur. Yani kanalı her videomda gelişiyorum.
Bir dakika, benim şeyim var. Koruma.
Adam çok uzak ya, ben kaçıyorum. Ya, evet şey söyleyecektim. Bu videoda webcam'i kapattım. Ama diğer videolarda webcam gelecek.
Uuu, sniper ya. Mor bir shotgun bulsam güzel olur.
Tamam, biz buraya indik.
Hiçbir şeyim yok. Bunlar bizi umarım takip etmez. Benim şeyin canı çok azaldı. Helikopterin.
Allah benim şu an durumu şu şekilde. Duman çıkıyor.
Eski
Hadi altın bir silah lütfen, altın bir silah yok mu?
Bora şurada loot var.
Arkadaşlar burada da bulamadık altın silah. Bu arada biz sadece altın silahlarla oynayabiliyoruz ya. Kalkan mesela altın nerede?
Bora ben sana altın
Buldun mu?
bulacağım.
Tamam. Kalkan mesela bir kalkan gördük burada.
Bora buldum.
Onu kullan. Tamam. Vallahi buldum. <laughs> Güzel oldu ya. Dışarıdan bulduğumuz kalkanları kullanabiliyoruz. Ama adamın bulduğu kalkanları kullanamıyoruz. Çünkü yani şöyle diyeyim. Burayı keseceğim.
Hmm. Tamam, sana altın şey buldum.
Şöyle.
Bana can şeyi lazım yalnız.
Arkadaşlar dışarıdan bulduğumuz kalkanları kullanabiliyoruz. Mesela bakın burada bir fondip bombası buldum. Kullanıyorum. Çünkü altın silah bulmamız ya da mor ve altın silah bulmamız çok zor. Yani dışarıdan bulduğumuz kalkanları kullanabiliyoruz ki yaşamamız için. Şimdi bu arada 20 kişi kaldı. Doğru, Oytun'un altın silah bulmuştu.
Tamam, ben senin yanına geliyorum şimdi.
Ben Oytun'un yanına gidiyorum. Oytun iniyorum.
Tamam dur, alanda vereceğim. Çok şey.
Ha, tamam. Helikopter daha hızlı mı?
Bilmem.
Çıktım kendimize veriyorum alandan.
Ben Chuck Splash basabilirim.
Şeyleri kıralım. Slurp şeylerini.
No no no. Adam
Yanıma gel. Bora. Lan Bora.
mı? Tamam. Vallahi Oytun güzel buldun. Şimdi benim elimde kalkan var.
Orada bulacağım.
Ona basayım.
Orada bulacağımı düşünüyorum zaten.
Keşke.
Bende iki büyük, 6 tane de mini var.
Tamam.
Gel şu ikisini kıralım.
Aa, fullendi benim.
Güzel.
Allah Allah. Aa, köpek balığını parçalıyorum.
Aa, neden?
Belki mitik veya mor çıkar çıkar. Gel köpek balığını parçalayalım.
Hadi parçalayalım. Uuu, dikkatli ol.
Ben ölüyorum.
Yo. Ben onu şey yaparım.
Ne çıktı?
Altın düşürdü.
Güzel. Arkadaşlar bir altın daha bulduk. Av tüfeği. Çok güzel. İki tane altın silahım oldu. Şimdi Oytun'a da bende mini var.
Sana mini vereyim Bora.
Ben basacağım şimdi.
Okey.
Bu arada ben yanlışlıkla yeşil silah almışım.
Gel.
Ama sadece köpek balığına sıktım o silahla. Yanlışlıkla unutmuşum. Sorun olmaz.
Tamam, o sorun değil.
Değil mi? Bence olmaz. Yani adamlara sıkmadım.
Olmaz olmaz.
Tamam. Oy, nereye attım fondüyü?
Ama ben
Aa,
<laughs> neyse hadi şimdi alana gitmemiz lazım.
ben hemen gidiyorum.
The biggest in Fortnite.
Arkadaşlar av tüfeğim ve avkum var. Şimdi alana gidiyoruz. Dur, Oytun seni alayım mı?
Olur.
Tamam.
Buraya gel.
Ah! Arkadaşlar helikopterin 80 canı var. Hop. Ya.
Kadın.
Yedim biraz. Unutuyordum.
Keşke helikopterden.
Arkadaşlar hemen biraz kalkan basayım. Şey helikopter Allah.
Adam var. Ve köpek balığı.
Amcıcı öldüm ben.
Hop. Kaçtım. Glider bug'ı var.
Glider bug'ı mı?
Ya şey planör bug'ı var ya hani süzülemiyor.
Ha evet.
O çok kötü o. Ama iyi bir konumda değiliz. Hem de hiç değiliz.
Ben de Allah Allah. Adam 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 adam.
Tamam Bora kaç sen.
Ben kaçtım.
Aa,
Arkadaşlar ölüyorum.
yok ölmezsin. Bende hala mini falan var. Verebilirim sana.
Yani ben ölme durumundayım biraz. Allah.
Yok yok, sana mini getiriyorum.
Tamam.
Bir de büyük.
Ben kaçıyorum. Vallahi altın silah bulmak da çok zormuş. Arkadaşlar drop'a gittik. Ya altın ya da mor silah çıkacağı için. Bir de sargı bezleri falan çıkacak. Aa, açamıyorum.
Ne çıktı?
Açamıyorum drop'u, ultim bitti. Ya hayır ya, şansıma bak ya.
Tamam, geliyorum ben.
Drop'u ya. Ya.
<laughs> Geldim geldim.
Alan da geliyor. Ay tamam. Şuradan 3 boyut alsam yeter. Medkit çıkarsa bana versene.
Tabii. Ne çıktı ama mor P90.
Mor P90, moru oyutun olabiliyor. Basayım hemen.
Tamam.
Bende ok ve altın av tüfeği var. Alan da geliyor. İstersen gel gidelim alana gidelim.
Tamam. Of. Zor bir challenge ya.
Arkadaşlar 12 kişi kaldı. Vallahi inanamıyorum, başarıyoruz gibi. Bir win alırsak da. Oytun sende hangi silahlar var?
Güzel olur. İşte Scar ve P90.
Aa, P90 iyi. Bende av tüfeği var, uzaktan vuracağım. Aa, şeyler var. Oy.
Şurada. Önümüzde. Dikkatli ol, ben düşürdüğüm adamı şey yapacağım.
Altını kırabiliyor muyuz?
Kır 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 kır. Düşürdüğüm adam da.
Altını kırdık.
Ya bu var ya. Alamıyorum.
Hoppa, beni attı, uzağa attı. Beni uzağa attı adam. Bir kere daha altını kıracağım.
Yanımda.
Geliyorum yanına ama bu ultim yok. Arkadaşlar şu drop'u açmam lazım.
Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Ya burada iki tane P90 alsam mı ki?
Abi ya.
Ben mor şey buldum. Mor shotgun buldum.
Güzel.
Ay arkadaşlar, adamın loot'u burada. Sadece mermilerini alabiliyoruz. Bir de build'lerini. Başka silah alamıyoruz. Oha, mor RPG. Shield, adamın shield'larını bence almayalım.
Alsam mı?
Ama alalım ya.
Hayır, şeyi alayım mı? Mor. Evet alalım, zor olacak.
Alalım adamın shield'ı. Çünkü biz shield kullanacağız.
Mor, mor RPG'yi alayım mı?
Yerin varsa al. Ama al al.
O zaman sen kalkan taşı.
Ben kalkan taşırım.
Tamam, benim bayağı lootum var ya, güzel.
Arkadaşlar siz de videoya gelmek istiyorsanız videolarıma. Yani sanki ünlü birisi gibi konuşuyorum ya. <laughs> Siz de videolarıma gelmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten Fortnite'tan arkadaşsak daha rahat video çekeriz diye düşünüyorum. Kaç kişi kaldı? 9 kişi kaldı. Oytun tabii mor olduğu için daha iyi silahları olabilir.
Aa,
Şurada bir adam var. Adam, adam, adam planörle indi.
landım. Snipe'landım ben. Bana mini lazım.
Mini. Al.
Tamam.
Ben alana gidiyorum.
Kaç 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 kaç.
Trambolin basacağım.
Aynen alana git.
Basamıyorum, buyurmuyor.
Tamam. Ne var?
Bastım. Gel buraya gel. Çok güzel bir yer buldum.
Uuu tik yapıyor. Ben aferin.
Arkadaşlar adamını hakladım. Oyalayacağız onları. Altımız su mu? Doruk al. Ay, Oytun alan geldi. Ben jump pad basacağım.
Tamam.
Hayır.
Aa, aa iyi.
Neredesin? Gel buraya gel.
Şuradalar. Ben drop'u açacağım.
Arkadaşlar bir adamın hakladım ama çiftli onlarmış.
Drop'u açacağım ben Bora.
Arkadaşlar biz öldük. Yapacak bir şey yok.
Bora yanıma gelirsen alırız. Yanıma gel, yanıma gel. Çabuk. Tamam, yapabileceğimiz bir şey yok. Adam yanıma gel.
Bana ne? Allah sıkıştım.
Ama çok iyi gittik. Ama çok iyi gittik.
Sıkıştım.
Ya öldüm.
Sıkıştım arkadaşlar.
Ya
Neyse ya. Bence üçüncü olduk. Güzeldi.
evet, harika.
Aha, altta scar varmış. Arkadaşlar üçüncü olduk. Bence güzel bir challenge oldu. Ben challenge'ları seviyorum. Artık daha çok challenge videosu gelir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Güzel.
Legends never die.
When the world is calling you, can you hear them screaming out your name?